İş adamı Sedat Çakır'ın lösemili çocuklar ve entegrasyon adına başlattığı Hollanda'dan Türkiye'ye yolculuğu adım adım sürüyor. Bu haftaki durak Bulgaristan. Bakalım bu hafta Bulgaristan coğrafyasında neler yaşamış?
Bulgaristan'ın Avrupa olması çok büyük bir zaman alacak. Burası halen de Vahşi Batı gibi. Sofya'da yine yağmur bulutları. Yani bir an önce otele gitsem iyi olur. Ee, Sofya'nın en pahalı, en ünlü alışveriş caddesi. Buradan e, şehir merkezine doğru gidiyorsunuz. Vitoşa'nın öbür tarafında cami var, katedral var, kiliseler var. E, parlamento Vitoşa'nın bitiminde sağda. Vitoşa'nın öbür tarafında da dağlara doğru çıkış yolu var. Ve biz de şu anda buradan Vitoşa'dan çıkıp dağlara doğru gideceğiz. Sabah erkenden şu karşıdaki tepeye tırmanacağız. Nehirlerin başladığı yerler. Epey sulak. yirmiden fazla koruma alanı altında olan bitki çeşidi var. Ve yürüyen insan sayısı da epey fazla. Bizim yolumuzda değil ama diğer yolda. Sofya çevresini dolaşan yolda. Gayet güzel, hoş ve Türkiye'de de yapılması gereken yürüme yolları. Şu anda zirve defterine notlarımızı yazıyoruz.
Bu, Bujur.
Bonjour.
Bujura, da.
Bonjour.
Bujura,
Da.
Danço, Danço.
Dancho and Bujura.
Osmanlı'ya karşı kullanılan toplar burada. Burası eskiden girişi yasak olan bölgelerden ve eskiden böyle rahat rahat yürümen mümkün değildi. Buralar askeri bölge, kamp bölgeleri, yasak bölgeler. Komünistlerin yeniden eğitildiği, yeniden kafalarının yıkandığı yerlerden. Şu anda rahat rahat yürüyüp gidebildiğin, dolaşabildiğin dağlar. Burası Hristiyan ve Müslümanlardan oluşan bir köy. Burası bir Müslüman Pomak köyü.
Sen e, telefonu Mehmet'e söyleyeceksin ha, söyleyeceksin.
Telefon Mehmet söyledi. Ha.
Nasılsınız, gitmişsiniz, sıhhatleyle.
Can.
Vallahi çok temiz.
Waar ben je, Sedat? Wat gebeurt er?